Büyük bir patlama oldu. Aşağı koştuk, yangın var dediler bana. İşte banyodan hortumu aldım, aşağı kata indim. O kadarını biliyorum. Büyük var var.
Yaralı falan yok değil mi inşallah?
Var, yaralı var ama ne durumda olduklarını bilmiyorum.
Kaç kişi vardı evde?
Evde iki çocuk, iki yaşlı vardı. Diğer, diğerleri çalışmaya gitmişti.
Kim yaralı? Bak sana diyorum ben de kanıt var diyorum sana. Almış. Ondan sonra bilgisayar demiyor. Sen ilk aldığından üçü almış abi. Tamam, ondan sonra merkeze.